Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle bilgisayarınızın güvenliği için gerçekten önemli bir konu olan antivirüs seçimi ile ilgili konuşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar ben 7-8 aydır Kaspersky Premium kullanıyorum arkadaşlar ve şunu söyleyeyim, gerçekten çok memnunum. Öncelikle Kaspersky bence sizin için en mantıklı seçenek olacaktır. Neden? Piyasada onlarca seçenek varken niye Kaspersky diyorum? Öncelikle ben aktif olarak kullanıyorum dedim az önce. Deneyimlerimi de oradan aktaracağım arkadaşlar size. Sadece bir antivirüs programı değil arkadaşlar. Şimdi siz Kaspersky'yi aldığınız zaman yanında Password Manager, VPN ve antivirüs geliyor. Yani üçü bir arada arkadaşlar. Ve fiyatı da bir cihaz için 453 TL, 3 cihaz için 551, 5 cihaz için 637 TL. Tabii 20 cihaz falan da vardı. Onlara yani büyük ihtimalle sitesinden bakabilirsiniz zaten. Gerçekten şöyle söyleyeyim. Tüm antivirüsleri içerisinde en uygun fiyatlısı bu. Yani diğerleri şu şekilde, mesela sadece antivirüsünü aylık 1000 TL'ye falan satıyorlar atıyorum gibi. Gerçekten aşırı pahalı ve benim bu bahsettiğim bu 630 530 mu dedim hatırlamıyorum. Bu 530 TL'lik fiyat bir yıllık fiyat. Aylık da değil. Bir yıl 530 TL'yi veriyorsunuz ve bir yıl boyunca kullanabiliyorsunuz o 3 şeyi de. Password Manager, VPN ve antivirüs. Üçünü de kullanabiliyorsunuz bir yıl boyunca. Diğerlerini sadece bir ay falan yani. O yüzden en iyisi olduğunu düşünüyorum. Peki Windows Defender yeterli mi sorusuna gelecek olursak Windows Defender şöyle diyeyim arkadaşlar, oldukça yeterli bence. Ama eğer diyorsanız benim bilgisayarımı temizlesin, bir şeyler yapsın, iyice her şeyini falan kontrol etsin, disk sağlık durumlarından performansına kadar, kötü amaçlı yazılımların etkilediği sağlık sorunlarına vesaire kadar hepsini kontrol etsin diyorsanız kesinlikle Kaspersky diyorum. Ayrıca Windows Defender şöyle bir şey var mesela. Benim eski hile videolarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur. Büyük ihtimalle izlememişsinizdir. Mesela bazı üçüncü parti yazılımlar oluyor. Özellikle hileler falan. Gerçi ne hilesi indirdiğine bağlı. Şimdi CS hilesi falan indirmeye çalışıyorsanız yüksek ihtimal virüsü zaten, indirmeyin. Ben Minecraft hilelerinden biliyorum. Yorumlara şey gelmiş mesela. Virüs uyarısı aldım vesaire falan gelmiş bazı kişilerde. Bu mesela bunlar virüs olmuyor genelde. Genelde virüs olmuyor ama dikkatli olun. Mesela Kaspersky gerçekten virüs olan şeylere uyarı verir, emin olun. Yani bazen tabii hata payı olabilir ama çoğunlukla virüs olan şeylere uyarı verir. Hiç böyle Minecraft hilesi indirirken falan uyarı verdiğini görmedim yani. O açıdan çok iyi. Şimdi arkadaşlar Kaspersky'in biraz özelliklerini göstereyim size. Bilgisayara geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi uygulamaların özelliklerini göstereceğim. Öncelikle antivirüs programından başlıyoruz. Yani normal antivirüs programı bildiğiniz. Öncelikle güvenlik sekmesi var arkadaşlar. Güvenlik sekmesinde bu şekilde antivirüs güncellemesi, veri tabanı güncellemesi, yetkisiz erişim önleme falan, güvenlik duvarı, zayıf ayarlar taraması, ağ izleyici, acil durum kurtarma, Windows sorun giderme gibi gibi birçok özellik var. Mesela tara kısmında buradan arkadaşlar tam tarama var, seçici tarama, çıkarılabilir sürücü taraması, uygulama zayıf nokta taraması gibi gibi birçok tarama özelliği var arkadaşlar. Güvenlik kısmı burası. Kaspersky otomatik olarak siz bilgisayarınızı kullanmadığınız sürelerde otomatik taramalar yapıyor arkadaşlar. Oyunda falan değilken otomatik taramalar yapıyor arkadaşlar. O yüzden sizin oyun performansınızı etkilemiyor yani. Performans sekmesi var. Performans sekmesini hızlı başlatma. Burada başlangıçta açılacak programları kontrol ediyorsunuz. Mesela burada hangi programlar başlayacak falan. Bilgisayar hızlandırma var. Bilgisayarınızdaki gereksiz dosyaları temizliyor.
Güncel olmayan uygulamaları arıyor arkadaşlar. Kopyaları arıyor. Şu boyuttan büyük dosyaları buluyor. Mesela büyük dosyaları bulmak için kullanılır. Kullanılmayan uygulamaları gösteriyor. Sürücü durumlarını gösteriyor arkadaşlar. Mesela SSD'im, hard diskim gibi. Oyun modu falan bir şeyler var arkadaşlar burada. Gizlilik kısmı. Burada VPN şimdi birazdan göstereceğim. Mail hesabınızdaki sızıntıları falan gösteriyor burada. Telefon numaranız falan. Reklam engelleyicisi de var burada. Tarayıcıya da eklenti indiriyorsunuz. Sitelerin güvenli olup olmadığını falan gösteriyor orada. Yani mesela güvensiz bir siteye girdiğiniz zaman şak diye durduruyor girme falan diye. Burada bir sürü şeyler var arkadaşlar. Parola yöneticisini de göstereceğim. Reklam engelleyici gördüğünüz gibi. Bu şekilde arkadaşlar bu sekme. Kimlik kısmını çok bilmiyorum ben de. Yani hiç kullanmadım neredeyse. Canlı destek varmış bir de. Akıllı evde de burada şey gösteriyor. Ağınıza kaç tane cihaz bağlı falan. Wi-Fi'nizi falan gösteriyor. Ama antivirüs programımız bu şekilde arkadaşlar. Şimdi VPN'e geçelim. VPN hakkında şöyle diyeyim arkadaşlar. Bir ara Roblox'un yasaklandığı bir dönem olmuş. Roblox'a girmek için bu VPN'i satın almıştım ve fiyatı da aylık 40 lira mıydı neydi? Şu anda 70 lira falandır herhalde, öyle bir şey düşünüyorum. Geçen sene falandı, 40 lira falan da aylık. Ve şunu diyeyim. Gerçekten kullandığım en iyi ucuz VPN. Çünkü mesela burada akıllı seçimi seçtiğiniz zaman açıyorsunuz VPN'i. Roblox falan hepsine girebiliyorsunuz ve internetiniz yavaşlamıyor. Hiç sıfır yani sıfır. Hiç megabitini tamamen ölçtüm, aynı çıkıyor. Ayrıca bölünmüş tünelleme de kullanabiliyorsunuz. Yani Goodbye DPI çalışmıyorsa mesela bilgisayarınızda bölünmüş tünellemeyi açıyorsunuz. Sadece seçtiğiniz uygulamalar VPN'de çalışıyor. Diğer bilgisayar VPN'den etkilenmiyor, diğer uygulamalar falan. Cihazlarınızı falan gösteriyor işte. VPN'le ilgili çok anlatacak bir şey yok. Konumlar falan var burada. Bu şekilde. Şifre yöneticisini göstereyim. Şifre yöneticisini buralara girmeyeceğim çünkü benim şifreler falan var burada. Şifre yöneticisi arkadaşlar, Google'ın şifre yönetimini kullanmaktansa işte ya da Microsoft Edge'nin falan bunu kullanıyorsunuz çünkü bunun kırılması imkansız neredeyse. Bir kasa şifresi belirliyorsunuz. O kasa şifresiyle giriş yapıyorsunuz ve içinde bütün şifreleriniz var. Ve bu Kaspersky kendi oluşturuyor şifreleri. Yani isterseniz ona oluşturtabiliyorsunuz bir siteye kaydolurken ve oluşturduğu şifreler de gerçekten çok güçlü arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Kaspersky bence şöyle diyeyim, kesinlikle alın arkadaşlar. Yani yemek parası zaten bir yıllık. Bir yıl kullanıyorsunuz zaten. Senede bir kere verebilirsiniz yani. Gayet iyi bence, yeterli. Fazlasıyla yeterli özellikleri. Videom bu şekildeydi arkadaşlar. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Beğenmediyseniz de dislike atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.